Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle bir World Soccer Champs videosuyla tekrar hoş geldiniz diyorum. Bayağıdır bin sekiz yüz altmış Münih videosunu çekmiyordum. Ee, sınavlardan dolayı arkadaşlar, benim çok suçum yok. Sınavlara çalışıyorum, böyle videolar böyle yarım yamalak gelecek arkadaşlar. Bu videodan da öğrenmiş olun yani. Yani bu videoyu bile değişik bir kararla çekmeyi, bir anlık kararla bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu arkadaşlar bin sekiz yüz altmış Münih kariyeri olmayacak. Yeni bir kariyer yapacağız. Ve kovulmaya çalışacağız. Pro'da tam yapalım. Retro Legends. Retro Legends'da daha iyi ya. Pro'da da oynayalım. Manchester United seçeceğiz. Ve or or orada takımdaki oyuncuları satacağız ve e, ve kovulmaya çalışacağız. Hmm. Lan ben Manchester United almıştım. Almış mıydım? Yok. Transfer deneyimizi Manchester United'da yapamıyoruz maalesef. Başka İspanya Real Madrid'de deneyelim. Ha, aynen. Real Madrid'de deneyelim deneyimizi. Hemen bakalım. Kovmaya çalışacağız. Ya Allah harcana. Şimdi kadrodaki herkesi satalım. Satmayayım. Yallah. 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 Yapmadık. Rudiger'in üstünde Alexander Arnold. Tchouaméni şimdi yollayacağız. Tchouaméni. Tchouaméni. Tchouaméni nerede? Tchouaméni, Tchouaméni, Tchouaméni. Asensio, Vinicius, Tchouaméni nerede? Neyse. Tchouaméni'yi sattık, sattık galiba. Ya her neyse. Asensio falan falan. Bırak sen Asensio. Vini, Vini, Vini yollayalım. Arda Güler. Arda Güler de yollayalım. Mbappe'yi de yollayalım. Mbappe artık buradan sonra çok takıma katkı yapan oyuncuları yollayacağım. Jude Bellingham'ı da yollayacağım. Bellingham Manchester City'ye gitti. Arnold, Rodrigo, Rodrigo'yu da yollayalım ve takımı simüle edeceğim. Tutabilir miyiz? Heh. Artık takımı simüle edebiliriz. Cepte var iki yüz. Oğlum yine yeni, yeniyor musun lan? Bakacağım, yeniyorlar.
Alvaro Car. Aa, satamıyoruz artık. E o zaman altmışlık oyuncular alacağız. Onları da kadroya alacağız. Micah Hamilton Middlesbrough'da oynuyor. Liverpool'un oyuncusunu da alabiliriz. O S'yi yolladığımız için bu Leo'yu alacağız. Hadi alalım. Bakalım. Carreras sol bekte oynuyormuş lan. Arda Güler'i satıp ona. Tamam abi, Carreras'ı ne istiyor? Ee, hemen şuradan um, bir sol bek transfer edelim. Ve onlar kadroya alacağım. on dokuz yaşındaki U C'yi transfer edelim. Bıyıklarına kurban senin. U C'yi alalım. Sol beki. Lan Mendy varmış zaten. Neyse, takımımız ne kadar kötü yaparsak o kadar iyi. Hmm. Lan Valverde'yi satmamışız. Valverde'yi ne altmışlık bir oyuncu alalım. Bakalım sezon sonu kullan. Neden alt kar? İyi oynuyor ha. Ama çok pahalı. Neyse. altı yüz yirmi beş milyon euromuz var. Daha ne olsun. Valverde'nin yerine. Oo. O zaman şöyle yapalım. Aynen. Noni. Arda Güler yedek kalacak maalesef. Çünkü konumuz öyle. Yani ne yapalım? Böyle sezonun build yapalım. Hala yenebilir mi? Bakalım Süper Kupa finali. Keşke bunu yapıp satsaydık ama. Neyse yine densinler. Ve sıkıntı yok zaten. Lamine Yamal. Kike fue. Getafe'yi de yeniyorum arkadaşlar yani. Kadro kadar kötü. Valverde'yi de satmamız lazım. Valverde'yi de yollayalım. Çünkü Valverde işleri yapıyor. Valverde nerede? Federico Valverde yolla. Arda'yı da yollayalım. Arda kime gidecek acaba? Arda Güler. Newcastle'a gitti. İngiltere Ligi'ne gidiyor. Tamam artık maçı atlayabiliriz. Ee, ha, ha şöyle ha şöyle yeni kaleci nasıl sakatlanıyor? altmışlık kaleci alalım doğru. altmış beşlik kaleci alalım. Şöyle. Bak stopere bastım. Kaleci. Los Angeles. P S G'nin kalecisi. Full gençlerle doldu. Lamine Yamal'dan iyi, iyi oynuyor bu oyuncular. Sen bekle. Sen bekle benim Lennart Karl'ım. Lamine Yamal'dan iyi oynuyor. Şöyle bir yandan bakmayın. Adam iş yapıyor. Takefusa Kubo attı. Oyarzabal attı. Zabal Oyar. Tamam tamam. Tamam. Maça girdim. Şöyle. Nefret ediyorum şöyle şeylerden. Parmağım maça girdi ya. Hadi hadi hadi.
Hemen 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 hemen. Sınava çalmış, sınava çalışmam lazım arkadaşlar. Bu arada Fenerbahçe Republiklerimiz de gelecek. Ee, Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'ye gittim bilerek. Biliyorsunuz ki Fenerbahçe on bir yıldır ne hatırlamıyorum. O kadar yıldır şampiyon olamıyor. E biz de dedik neden Real Madrid'e Real Madrid'den Fenerbahçe şampiyon etmiyoruz diyor. Oğlum nasıl yeniyoruz? Neyse. Hmm, Mallorca aşırı kötü La Liga'da yani. Mallorca'yı yeniliyor. Tamam. Takım yönetim. Alaba'yı alayım. Alaba. Alaba zaten yaşlı. Yaşlı yaşlı. Oha oğlum. En pahalı oyuncuyu alayım mı? <laughs> Mbappe, Jude Bellingham, Osman Dembele'yi alayım. Ama alırsam bizim zararımız olur çünkü biz buraya ellilik oyuncular alıyoruz kardeşim. ellinin altında on dokuz yaşında şu, şu çocukta potansiyel <laughs> görüyorum. Şu çocukta potansiyel görüyorum yani. Ne diyeyim, ne diyeyim oğlum? Potansiyel işte. ellilik. O da elli birlik ama sen sıkıntı etme, oynuyor oğlum adam. Adam işini yapar. Lan Real olayı da bile yenemiyoruz ya. Ya yeni, yeni, yeniyor, yeniliyorlar biz. Oh sonunda şöyle kırmızı kart. Sonunda gol attılar. Enrique. Ulan Garcia, Gonzalo Garcia. Arkadaşlar bunu da potansiyelli oyuncu gibi sayın. Ben bunu bu adam ünlü olmuş lan. Ben bunu lan kırmızı kart yemem bir kere. Bu adam ben ünlü olmadan tanıyordum. Çok potansiyelli bir oyuncu oyunda da zaten. Kim kırmızı kart görmüş? Kimse görmüş. Ulusal kupaymış. Andorra, Andorra, Andorra. Hemen o. dört bir yendik. Neyse sıkıntı yok. Zaten değil. Lan Gonzalo Garcia. Seni yen, yenge almadım. Yenilin diye aldım. Hadi hadi. Seri. Bu dersi çalışmam lazım. Osasuna helal lan Osasuna. Helal lan Yusufi. Ya zaten Şampiyonlar Ligi'ne eğlenelim direkt. Gruplardan bile gitmeyelim dedim. Kırmızı kart gördü lavuklar. Tamam sıkıntı yok. Her türlü eğleneceğiz zaten.
Ama şu kadroyla yeni bir Real Madrid'de yaratabilirim. Öyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Yorumlara yazın. Rayo Vallecano. Sonunda. Hadi hadi artık yeniyorlar bizi. Ellilik bir kaleci alayım mı diyecektim. Dionis sakatlandı, olamaz. seksenlik oyuncu almak zorundayım. Ya bırak sen seksenlik oyuncu. Yükselt şunu. Burada altmış altılık oyuncu varken seksenlik oyuncu kim? Inter'in içinden geçeceğim içinden. Marcus Thuram. Lan Inter ata atabilir mi hatta lan? Ha? Ekranda su gelmez aklıma. Oğlum üç, üç yıldız olmuşuz lan. Beşiktaş'tan bile kötüyüz yani o kadar. Lan Getafe'yi yeniliyoruz. Neyse sıkıntı yok. Bizim işimize geliyor zaten. Kovulmak istiyoruz. Kovulma ekranı, ekranını çok merak ediyorum. Kovuldunuz mu yazıyor? Ne yazıyor? Bilmiyorum. Hemen. Şampiyonlar Ligi Sporting Lisbon'a da eğlenelim. Lan gittiler Gyökeres sattılar, saçma salak oyuncular aldı Sporting Lisbon'da. Aga. Cebe attınız elli milyon euro falan falan işte. Adamlar gidiyor Luis Suarez diye bir tane lavuğu alıyorlar. Oynamayı da bilmiyor çocuk. Celta de Vigo. Atletik Club'ı yenmiş bir takımız Beşiktaş olarak. Bakayım takımı. Caballero, Mastuno, Mastuno. Mastuno kim? Mastuno kim lan? Kadroda. Lan Brahim diye bir oyuncu var. seksen birlik onu çıkarmış. Mastuno. He yollayalım lavuk. İyi teklif gelmiş lan. Hemen yollayalım. Hemen. İşimize gelir zaten. Tottenham bile içimizden geldi. Mathys Tel de çok iyi oyuncu. Mathys Tel öyle bir oyuncu ki onu da transfer etmiştim tanımıyorsa. Şu an tanınıyor mu hala bilmiyorum ama Mathys Tel de güzel, onu da aldım. İspanyol diye bir takım mı olur ama? O Newcastle'a biz bir oyuncu satmış. Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler oynuyor mu? Bakın burada arkadaşlar. Newcastle Arda Güler eski takımına çıkacak mı? Bence çıksın. Çünkü biz onu kovduk. Yani kovduk sayılır. Eder Militao sakatlandı. Sol bekimizi oynatılmadı. Sıkıntı olmaz zaten. Lan ne yaptım? ellilik adamı al. Lan iki sıfır yeniyorlar. üç yıldızlı kadroyu iki sıfır yeniyorlar. yedi atsanıza. Ya hiçbir yaralı oyuncu yok ki benim. İşime geldi zaten yaralı oyuncu. Oo yaralar içimizden geçti. Çöküşe geçiyor Real Madrid. Hemen.
Artık biz rebuild'imizi yapalım gelelim. Çok fazla izlettim. Sıkılmış olabilirsiniz. Arkadaşlar Galatasaray'la atıyoruz. Galatasaray içimizden geçti. Barış Alper Yılmaz. Bu arada Barış Alper Yılmaz da bayağı potansiyeli. Şimdiden söyleyeyim. beş on yıl beş beş yıl rebuild yapmıştım. Barış Alper seksen beşlik bir oyuncuydu galiba. Oyunda potansiyel vermişler. Barış Alper'e niye potansiyel veriyorsunuz bilmiyorum ama yine de yendik lan her şeyi. Neyse. Arkadaşlar Trabzonspor. Trabzonspor'da bu kadroda mı oğlum? Trabzon Trabzonspor neler olmuş lan Trabzonspor. Kalecisi abi de. Lan bir milyon veriyorum, siktir git başımdan. Yani Türklere de bir katkımız olsun kardeşim. Yani ilk adama da bir milyon verecek kadar mal yok. Lan kaleciymiş bu. Neyse bunu alalım. Bizim santrafora ihtiyacımız var. Türk olduğunu öğrendim ya, Türk oldum. Rosa Kumbra Türk yok mu? Çinçonçonlar var hep. İspanyollar da var. Ne kola ne Fanta ne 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 diyorum lan ben? Bunu alalım artık geri. En azından iş yapsınlar. Birazcık da o kadar da abartmayalım yani. Lan santraforumuz nerede? Burada. Kör oldum iyice ben. Oğlum bu takıma yenilmez ha. O kadar da sıçmayın. Sıçmış o kadar. Arkadaşlar Olivier Giroud'u almaya karar verdim. Öyle aklıma kalecilik kurtarışları geldi. Olivier Giroud nerede? Giroud o kadar mı kötü olmuş lan? Giroud var mı bu arada? Belki yoktur. Olivier Giroud. Yok hala. Giroud. Giroud. <laughs> Bir yaşında. Sana bir milyon vereyim kardeş. Kaç reytingsin? Reytingini bilmiyoruz. Ona göre aldım bilmiyorum. Oo. Ya o zaman uğraşamam seninle lan. Gelseydin. O S. Yayını alacağız artık. Lan reklam. Basıldık. Neyse. Rebuild'e devam. Arkadaşlar rebuild'imizi yaptık. Atletico Madrid kazanmış lan. Barcelona kazanmamış. Oğlum çok merak ediyorum kovmayı. Kovmadık. Aa maçlar bitmemiş. İyi kazandı diyor. Ne bitireyim ben o zaman. Ya denme beşi. Arkadaşlar bilgi level dedik diye düşünüyorum. Bakalım Şampiyonlar Ligi nasıl bitiyor. dört sıfır baş şey kazanıyor. Oğlum kalbim küt küt atıyor. Çok merak ediyorum.
Bir Jan Oblak'tı. Bizim eski oyuncumuz. Jan Oblak. Bayern Münih Harry Kane. Oo. Kovuldun yazmıyor. Bu sezonki performansından dolayı ligdeki kötü pozisyon sebebiyle yönetim tarafından kovuldun. Oyun bitti. Vay be. Ve S S alayım da. Ve S S alayım da ona göre yapayım. Bitti yani, böyle mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Vallahi bunu da görmüş olduk. Yönetim bizi postaladı. Neyse, hak ettik zaten. <laughs> Neyse hadi arkadaşlar, bu kadardı. Bay bay.